Siyaset yine hareketli. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yirmi yedi Mayıs darbesinin altmış ikinci yıl dönümünde Demokrasi ve Özgürlükler Adası'ndaki anma programına katıldı. Konuşmasında demokrasi vurgusu tabii ön plandaydı. Muhalefete sorumlu siyaset çağrısı yapan Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun vakıf iddiasına da tarihi bir belgeyle yanıt verdi.
Hayırda, eserde, hizmette, projede yarışacaksanız biz sonuna kadar varız. Ama şerrinizi sürdürecek, çirkefliğe devam edecek, iftira, hakaret ve tehdit yoluyla insanları sindirmeye çalışacaksanız bu bizim yolumuz, bu bizim ahlakımız değildir. Sizi milletimizin ferasetine havale ediyoruz. Biz siz kuklalarla değil, sizin iplerinizi elinde tutan efendilerinizle mücadele ediyoruz.
Bu sözleri uzun süre ayakta alkışlandı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan yirmi yedi Mayıs darbesinin altmış ikinci yıl dönümünde Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda verdi mesajlarını. İktidara geldiklerinden beri demokrasi mücadelesi verdiklerini anlattı.
Tankları görünce kuyruğunu kıstırıp kaçan C H P'nin başındaki zata rağmen bu ülkeyi FETÖ'cü alçaklara teslim etmedik. on beş Temmuz gecesi millet can derdindeyken Bay Kemal'in tatlı canını kurtarmak adına kimlerle ne tür pazarlıklar yaptığı da ortaya çıkacaktır. Gündemde seçim yokken Temmuz'da başbakan olacağım diye ortalıkta salınanların foyaları da ortaya dökülecektir.
Sözü C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun vakıf iddiasına getirdi. Ana muhalefet liderine tarihi belgeyle tepki gösterdi. Dönemin Cumhurbaşkanı Celal Bayar'la Başbakan Adnan Menderes'e yönelik suçlamalarla bugün ortaya atılan iddiaların benzer olduğunu söyledi.
Bakınız burası Eskişehir Örf İdari Kumandanlığı'nın tebliğidir. Şimdi aynı bugünü göreceksiniz. Beraberlerinde on yedi uçak dolusu altın mücevherat ve parayı kaçırmaktayken yakalandılar. Bay Kemal'in geçen akşam söylediğinden farkı var mı? Aynı değil mi? Cumhurbaşkanı da kaçırmış ve Manadası dediler, oradan yüz elli bin lira ceza. Ardından şimdi bir yüz bin lira da. Ben de dedim ki bu yüz elli artı yüz bini Türgev ve Ensar Vakfı'na verelim. Hiç olmazsa Bay Kemal'in birkaç kuruşu da buralara nasip olsun.
Erdoğan, C H P'ye yönelik eleştirilerini sertleştirerek sürdürdü.
C H P terör örgütlerinin melce bulduğu bir provokasyon üssüne dönüşmüştür. Kavga siyaseti yirmi yedi Mayıs öncesi uyguladıkları siyaset tarzının yeni bir sürümünden ibarettir. Bu çirkef siyaset tarzının yeniden sahnelenmesine asla izin vermeyeceğiz.